Vay be. Sessiz sedasız koca hanı ele geçirdin ha.
Bana güven demiştim. Bu hanın eski projesi. Şimdiki hali yani. Bu da yakın gelecekteki proje.
Vay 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 vay. Eski hana yeni butik otel ha. Çok güzel. Harika.
Ee, eskisini yok edelim o zaman albayım. Ha? Yenisi elimizde artık.
Hayırlı olsun. Yarın büyük gün ha.
Evet.